Mercedes C180 servis bakımı uyarısı sıfırlama. Servis B4 aşıldı uyarısı veriyor. Direksiyon simidi üzerinde bulunan ara tuşuyla ok tuşuna basıyoruz. Önce ara tuşu, sonra ok tuşu. Bu ekran gelecek. Assist Plus'a geliyoruz. Ok tuşu, genel servis hizmetleri. En alta iniyoruz. Servis onayı. Servis yapıldı mı? Evet. Geri alma mümkün değil. Onaylıyoruz. Servis hizmeti yapıldı. Tekrar kontrol edelim. Kontağı kapatalım, açalım. Sıkıntı yok. Evet, bakım uyarısı sıfırlandı.